Tüm konjenital kalp hastalıklarının yaklaşık yüzde yedisini oluşturuyor aort koarktasyonu. Erkeklerde iki kat daha fazla görülüyor. Birlikte görüldüğü bir hastalık var. E, bilen var mı? Yine konjenital kalp hastalıklarından en sık neyle birlikte görülüyor? Yazıyor zaten burada.
Aort'tan.
Turner.
Biküspit aortik kapakla birlikte görülmesi oldukça sık. Ee, yine biküspit aort kapağı da erkeklerde daha sık. O yüzden erkek cinsiyette bunu her iki durumda e, ayrı ayrı ya da birlikte görmek daha olası. Turner sendromunda yine yüzde elli oranında görülebiliyor. Turner sendromunda koarktasyon, bunun yanında e, aort ark anomalileri de görülebilir. E, genellikle aortanın isthmus bölgesinde oluyor. Bir membran şeklinde darlık olabilir. E, ya da o bölgeyi kapsayan uzun tübüler bir segmenti ilgilendirebiliyor bu daralma. E, aort koarktasyonunda ne oluyor? Vücudun üst yarısında hipertansiyon görülüyor. Çünkü koarktasyonun önceki bölgesinde daha fazla, daha volümlü bir kan oluyor, basınç artıyor. Her zaman için ne demiştik? E, obstrüksiyonun olduğu yerin daha öncesinde basınç yükselmesi olur. E, bu kısımda koarktasyonda e, obstrüksiyonun olduğu yer öncesindeki basınç daha çok işte kolları ve kafayı ilgilendiren e, akımın olduğu yerler. O yüzden özellikle kraniyal bölgede e, tansiyon yüksekliği e, bulgulara sebep olabiliyor. Çocukluk çağında hipertansiyonun kardiyak kökenli tek nedeni aort koarktasyonudur. Burada koarktasyonun yerini görüyorsunuz. E, aort kafaya ve kollara dallarını verdikten sonra üç dal çıkar aorttan, e, ark, e, arkus seviyesinde. Ondan hemen sonrasında genellikle koarktasyonu görüyoruz şu şekilde. E, koarktasyonun olduğu bölgenin daha önceki kısmında basınç yükselmesi e, söz konusudur. Distal kısmında ise genellikle basınç düşüktür. E, yine distal kısmın kanlanması da daha azdır. Yine burada da görüyorsunuz böyle daha uzun segment olabiliyor, lokalize olabiliyor. Kan gelmiş altı konuda. Burada birkaç tane e, görüntü var. Ekokardiyografik görüntü şu ilk görüntü. E, koarkte segmentin olduğu yeri görüyorsunuz burada. Daralmış ve sonrasında da poststenotik dilatasyon e, görülüyor. Her zaman için kardiyolojide, kalp damar sisteminde e, bu e, söz konusudur. Yani darlık olan bir yerin e, sonrasında o jet akımının etkisiyle poststenotik bir dilatasyon görülebilir.
Yine öncesinde de dilatasyonlar olabilir. Yine e, ikinci resmimizde e, Doppler ekokardiyografide e, obstrüktif patern dediğimiz e, eğimli yükselen bir e, dalgayı görüyoruz e, ekokardiyografide. E, aşağıdaki görüntüler e, kontrastlı B T görüntüleri. <clears throat> Bakın darlıktan sonra şurada e, saç gibi böyle kollateral arterleri görebiliyoruz üçüncü resmimizde. E neden? Çünkü darlık sonrasında perfüzyon iyi olmadığı için, o tarafa daha az kan gittiği için e, vücut kendisi e, alt bölgeleri kanlandırabilmek adına yeni damar oluşumları yapıyor. E, bunlara da kollateraller deniliyor. <clears throat> Yine son resimde koarkte segmenti görüyorsunuz ne kadar dar. Ne oluyor aort koarktasyonu olunca? Böbreğe <clears throat> beklenilenden daha az kan gidiyor. Bu yüzden de böbrek kendine gelen kan miktarının azalmasını algıladığında vücudun kan miktarını arttırma yönünde bir düzenleme yapıyor. Renin, anjiyotensin, aldosteron sistemini devreye sokuyor. Böylece de tansiyon zaten üst kısımda yüksekti, daha da fazla yükseliyor. Yani üstte yüksek gittiğinin farkında değil böbrek aslında. Ona gelene göre reaksiyon veriyor. O yüzden de kan miktarını arttırmaya çalışıyor. E, tedaviyi ne zaman yapıyoruz? Genellikle işte bu koarkte segmentin proksimali ile distali arasında yirmi milimetre civadan daha fazla bir basınç farkı varsa yapıyoruz. Yine üst ekstremitedeki sistolik kan basıncı doksan beş persentin üzerinde ise tedaviye ihtiyaç vardır. Tedaviyi nasıl yapıyoruz? Ya balonla birlikte yapıyoruz. Balon anjiyoplasti diyoruz buna. E, transkateter yolla ya da cerrahi olarak darlığı giderme şeklinde iki yöntemimiz var. Burada balonun şematik bir e, çizimi var. Bakın koarkte segmente kateterle girilmiş, o bölgede balon e, şişirilerek e, küçük yarıklar aslında oluşturularak damar genişletilmeye çalışılıyor. Ya da cerrahi olarak dar segment çıkarılıp ucuca anastomoz yapılıyor. İzlem sırasında neler olabilir? Tekrar koarktasyon ortaya çıkabilir ki sık görüyoruz aslında bunu. Onlara da yine müdahale edilebiliyor, balon yapılabiliyor, stent yerleştirilebiliyor. Rezidüel hipertansiyon özellikle geç yaşlarda, yani iki yaşın üstünde eğer e, düzeltme ameliyatı yapılmışsa ya da girişimsel olarak düzeltilmişse transkateter olarak rezidüel hipertansiyon kalabiliyor. iki yaşın altında yapılan düzeltmelerde genellikle hipertansiyon kalıcı olmuyor.
Yine biküspit aortik kapak çok sık birliktelik gösteriyor demiştik e, şeyle birlikte, koarktasyonla birlikte. O kapağa bağlı problemlerimiz olabilir. Biküspit aortik kapağa bağlı darlıklar, yetersizlikler görülebilir. Ee, yine izlemimiz sırasında aortik arkta dilatasyon, diseksiyonla karşılaşabiliriz. Çünkü e, travmatize ediyoruz o bölgeyi. E, aort koarktasyonunda özellikle gecikmiş vakalarda serebral kanama riski oldukça artmıştır. Buna dikkat etmek gerekiyor. Serebral anevrizmalar e, bu hipertansiyona bağlı olarak oluşabiliyor. Beri anevrizmaları olarak adlandırılıyor bunlar. E, böyle örneklerle karşılaşabiliyorsunuz. Yani S V O geçirdi ya da kanama geçirdi diye hasta geliyor. Altından aort koarktasyonu çıkabiliyor. Ee, yine kardiyak hipertrofi olması, artmış koroner arter hastalığı e, sıklığı olması nedeniyle mortalite artabiliyor. Enfektif endarterit sık görülen bir komplikasyon. O, o yüzden de aort koarktasyonu olan kişilere tespit edildiğinde mutlaka profilaksi öneriyoruz. Sonrasında da yine profilaksiye devam etmek gerekiyor. Çünkü rezidüel mutlaka bir darlık kalıyor o bölgede. Eğer e, koarktasyon nedeniyle tedavi edilmemişse vakalar, e, bunlar genellikle kırk yaş civarında büyük olasılıkla kaybediliyorlar. Bir diğer darlık hastalığımız mitral darlık. E, kadınlarda biraz daha sık görülüyor bu. E, doğumsal mitral darlığı genellikle çok nadir olarak görüyoruz. E, akiz e, olarak ortaya çıkabiliyor. Bu da en sık romatizmal ateşin bir sekeli olarak görülüyor. E, başlangıçta biliyorsunuz arada romatizmal ateşte daha çok mitral yetersizlik, kapak yetersizlikleri şeklinde e, görüntü alırız. Ama zamanla mitral stenoz ortaya çıkar. Çok nadiren de yine mitral darlığı e, romatolojik hastalıklarda görülebiliyor. Romatoid artrit, S L E gibi, amiloidoz gibi hastalıklarda, yine mukopolisakkaridozlu kişilerde mitral kapakta darlıklar görülebiliyor. Sol atrial miksoma, e, sol atrium içindeki bir tümöral yapı, bu kapağı kapatabiliyor. Kapağa yakın komşulukta olursa mitral darlık oluşturabiliyor. E, mitral darlıkta ne oluyor tabii? E, kan nereden nereye geçecek? E, sol atriumdan sol ventriküle. E, o arada darlık varsa eğer nerede birikecek kan? Sol atrium içinde. Atrium basıncı artıyor. Atriumun çapı artıyor sol atriumun. Bu artan atrium basıncı ile birlikte sol atriuma açılmakta olan pulmoner venlerde de dolayısıyla basınç artıyor ve e, pulmoner venöz konjesyon oluyor. Akciğer basıncı da yükselebiliyor.
kronik obstrüktif pulmoner arter hastalığı ortaya çıkabiliyor. E, mitral darlığı eğer çok fazla değilse asemptomatik olabilir. Ancak ileri boyuttaysa bu darlık, o zaman efor dispnesi, paroksismal nokturnal dispne, ortopne gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Yine disritmiler, atrial fibrilasyon özellikle sık görülebilir böyle düzeltilmeyen vakalarda. Çünkü genişlemiş bir atrium vardır. Bundan dolayı da hassaslaşmıştır. Buna bağlı olarak çeşitli atrial aritmiler görülebilir böyle hastalarda. Tedavide ne yapıyoruz? Eğer semptomatikse hasta, konjestif kalp yetmezliği tedavisine öncelikle bir başlıyoruz. Bunun yanında ritim bozukluğu varsa antiaritmik, yine genişlemiş olması nedeniyle atriumların içinde trombüs oluşumu ve buradan emboliler söz konusu olabilir. O yüzden de antiagregan ilaçlar vermemiz gerekebilir. Mitral darlığın giderilmesi cerrahi valvotomi ile olabiliyor ya da balon mitral valvüloplasti şeklinde transkateterle de yapılabiliyor. <clears throat> Triküspit darlığı oldukça nadir gördüğümüz bir durumdur çocuklarda. Doğumsal olan çok çok nadirdir. Akiz olarak da e, yine çok nadir gör, görürüz. E, en sık da romatizmal ateşin yine bir sekeli olarak görülür. E, romatizmal ateşi hatırlıyorsunuz. Bunda en sık tutulan kapak mitral, daha sonrasında ise aort kapağıydı. Triküspit kapak zaten oldukça nadir tutulur. Eğer tutulmuşsa bunlarda da yine ilerleyen dönemlerde mitral, pardon, triküspit kapak darlığı görülebilir. Ama dediğim gibi oldukça nadirdir. Kapak darlıkları ve koarktasyonla ilgili olarak anlatacaklarım arkadaşlarım bu kadar.